Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zombi gördüm. <laughs> Neyse şu karşısında 3 tane şey aldım. Şeker kamışı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten Minecraft oynayacağım. Karşıya geçmem için zombi var. Geçemiyorum. O yüzden sesi duyuyorsunuz. O yüzden şuradan duman kıracağım. Şu koyunlar burada yatak yapmam için çok iyi olacak ama belki yatak yapamam. O yüzden benim bir tane taktiğim var. Onu da size öğretirim. Yani çok iyi taktik. Zaten bu videoda da yapacağım onu. İlk önce gidelim hemen bu arada birazcık yani hemen şöyle birazcık odundan kıralım. Bu arada oyunun sesini kısalım. Ya belki benim sesim şey. Ayarlardan kısılır mı? Minecraft'ı da pek bilmediğim için hani şey oluyor biraz. Yok bir şey yazmayacağım. Al gönder. He tamam şurada geri yazıyormuş. Çıkış yap. İşte bir yapmış. Şuna bakalım. He. Ayarlar. Minecraft'ı pek bilmediğim için hani o yüzden şey. Şiş. Ana şişi kış. Müziği full kış. Şu blokları da kış. Düşman tıklar, dostları tıklar. Tamam ya olsun. Şiş olmayınca da bir garipledim ya. Dur ya arkadaşlar. Şiş olmayınca da birazcık garipledim. Anayı yükselt biraz. Birazcık gelsin. O ne? Boş verin. Yani bu blok oluyor. Gece oluyor. Hızlı olmam lazım. Arkadaşlar bu arada uzun süredir yoktum. Hani bayağı bir şeyler oldu yani. Hani başka eve taşındık falan. Ailevi sorunlarımız oldu. Bazı sıkıntılar da yaşadım. O yüzden. Arkadaşlar şimdi bir size taktiği söylüyorum. Topraktan ev yapın. Bu size birinci taktiğim.
Şunları dur. Ne oldu? Aşağıya mı attım? Attım herhalde. Minecraft'ta da buradan nasıl çıkacağız? Heh, atmışım. Nasıl craft yapacağım ya? Crafting yapmak istiyorum. Azal. Tamam. Crafting yap. Tamamdır. Hatta şunu birazcık şöyle alalım. Tamamdır. Şimdi kemer kürek yapmam lazım. Şunu koy şuraya. Tamam. Yeter bu kadar. Tamamdır. Hemen şimdi bir tane kürek. Ne oldu? Ah be. Üstümdekileri gidip almam lazım. Aynen bunu biliyorum. Ama hemen şöyle kırayım biraz. Zombi bana tek attı. Nasıl attı acaba? Heh. Arkadaşlar hani Minecraft'ta hani pek bilmediğim için o yüzden hani birazcık sıkıntı çekebiliyorum. Al örümcek de geliyor. Hadi öl artık. Öl artık. Bir de örümcekle uğraşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada bunu bölüm bölüm yapabilirim hani. Hani bölüm bölüm hani yapabilirim. Ben zaten o kadar çok Minecraft oynayan bir insan değilim. Hani o yüzden oynarsam da iyi arkadaşlarımla çekelim. Videoya konuk da ekleyebilirim. Burada bir seviye olduk. Yani dediğim gibi. Topraktan ev yapın. Ben hani böyle bayağı bir oyalandığım için tam olmadı ama hani direkt toprak kazın. Şöyle küçük bir tane kulübe yapabilirsiniz. Hani bu sizin için daha iyi olabilir. Niye odun topladığımı da söyleyeyim. Hani kömür yapıp meşale yapabilirdiniz. Şöyle küçük bir tane ev yeterli.
Ne yapalım? Bu geceyi geçireceğiz mecbur. Bu Allah'ın emri yani. Ben şu anda yatak yapamam. Şöyle topluyorum birazcık daha. Odun niye aldım? Odunu hemen kazma yapıp hemen bir tane şey yapacaktım. Hani onun içinde ondan sonra odun kömürü yapacaktım. Şöyle yapacağım. Şurada hani bir tane birazcık hani gündüz olduğunu anlayayım. Işık gelsin bana ve bak senin arkadaşının gözü elimde. Arkadaşının gözüyle yap yap yap. Evet, evet çok kötü oldu. Ölme, ölme. Arkadaşının gözüyle sana vuruyorum. Aha. Aa, çıkabiliyor bu. Şu. Evet. Aa, ip çıktı. İyi oldu bu. Evet, hala kırıyoruz. Keşke oyalanmasaydım ya. Enderman var, Creeper var. Enderman'in gözüne bakmamam lazım. Hani bu kadar şey bilgiyi biliyorum da. Bakınca delirir yani. Yukarıdan gelmesin diye çatıyı da kapatacağım. Şöyle birazcık daha kırmamız lazım. Çok azıcık daha. Hemen kürek yapacaktım. Hani kürekle daha hızlı kıracaktım. Ama yapamadım işte. Hani arkadaşlar bu arada ikinci bölüm hani gelebilir. Bu arada bu video 2 like gelirse yani yeni bölümü gelecek. Yani yeni bölümde biliyorsunuz yani şey olur yani. Yani bayağı iyi yaparım. Ev falan. Şuradan girdik. Tamamdır. Bir tane burada cam var. Bir tane de şurada. Bir tane camı kapatalım. Şurayı kapatalım. Ve ne yapalım? Şuraları kazalım. Geceye bekleyemeyeceğim ya. Neyse ya, buraya bizim böyle küçük bir tane kulübemiz olsun. Başımız sıkışınca eşyalarımı almam lazım. Oo, bir tane şirkette zırh var. Evet, bir tane zombi beni kovalıyor. Ben nerede öldüm? Ha, buradaki odunlara doğru gitmiştim. Buradan odun kırmıştım.
Birazcık savaşalım. Hiç savaşmak istemiyorum şu anda. Kaç. Kaç. Aa şurada aynen crafting'im orada. Koş. Hemen bir tane kılınç yapabilirsem çok iyi olur. Eşyalarım. Eşyalarım yok. Evet. Ama neyse crafting'im burada. Of, her yerden sıkıştırdılar. Kaç tane zombi geldi? Kaçın. Kaç tane zombi geldi yani arkadaşlar. Bir anda kaçtı böyle. Bak yine kaçtı. Şöyle kafam sallayınca kaçıyor biraz. Arkadaşlar ben en iyisi kulübe. Of. Allah, örümcek geldi, örümcek geldi, örümcek geldi. Hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Hayır ya. Hayır. Aa direkt. O direkt doğduğum yere kulübe yapmışım. Çok iyi. Koş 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 koş. Hemen al şuradan toprakları. Kapat. Baksanıza arkadaşlar. He, orada kaldınız değil mi? Gündüz olsun da ben sizi öyle göreceğim. Bakayım buradalar mı? Kapatın, boş verin. Şurayı kapatalım. Zombiler. Arkadaşlar ya bu bölüm hani şu anda çok kötü geçmiş olabilir. Şunu iyi temizleyelim. Arkadaşlar böyle bu bölüm bu kadar olabilir. Ya bir gündüz olsun öyle bölümü bitirelim. Hani böyle bir taşa geçme, bir taş devreye geçmeden bölüm mü bitireceğim ya? Çıkmak istiyorum. Şeyin ne yaptım?
Dışarıda oturdum. Burada balonumu besleyeceğim.
Gündüz oluyor. Aa! Geliyorlar. Ha ha ha. Ayın doğuşunu izleyelim. Ay, ayın batışını.
Güneş doğuyor. Bu yanmaya başlayınca güneş doğacak. Git la. Arkadaşlar canımı sıkıyor ya ama böyle olmaz arkadaşlar.
Abi itle ona.
He?
İtle ona.
Yiğit şu anda misafirlikte.
Onda ona.
Yok yok.
Niye ki abi? Yok mu ki abi?
Yan lan. Pi. Seçit. Ve yanmaya başladı.
Ama şimdi nerede?
İşte bu. Yan. Yan zombi.
Buraya ya.
Hemen gidelim arkadaşlar. Odun kasalım birazcık. Yani en azından bir ocak yaparız. Hani ondan sonra şey olur.
Balonum gel. Baloncu. Gel baloncu. Baloncu. Abi benim kakamda bunu şuna emanet.
Dondu kaldı.
Abi balon şuna emanet.
<laughs> Evet, balon bana emanet.
Ama ben çok bak ben bakalım olmadım. Tamam hadi baba.
Ama hadi. <laughs> Kakası gelmiş arkadaşlar. Balon bana emanet. Şş, iyi ki patlatmam. Şunu da ekelim. <sighs> Hep düşürüyorum ya şu odunları. Tamamdır. Şimdi hemen şöyle bir tane kılınç. Bir tane taş kazma. Ay taş diyorum. Aslında kılınca hemen şey yoktu ya. Olsun. Merdiven taktiğiyle. Aa taş yok. Ana taş yok. Heh. Bu taş mı? Taş herhalde.
Arkadan Rafadan Tayfa var. Aynen taş yaptık. Taş kazma, balta falan yapalım. Ondan sonra bölümü de bitirelim yani. Çok oldu. Arkadaşlar ben de bir anda dalmışım böyle. Hatta şöyle bir yine topraktan ev yaparız. Ondan sonra çıkarız. 14 tane taş aynen. Şimdi şöyle alalım fırın. Tamamdır. Şimdi şunları da aldık. Hemen bir tane taş kılıç yapalım. Tamamdır. Şimdi şunu şöyle. Tamamdır. Şimdi bir tane de balta. Bir tane kürek. Bir tane de kazma yapacağız. Kazmayı unuttuk. Yerde taşım bitti. Aynen olsun. Ama kazma en önemli şey de olsun. Şimdi hemen şuradan küreğimizi alalım. Topraklar kalsın hani. Topraklar. Aslında şeyle ev, odundan ev yapayım ya. Ama şöyle küçük de olsa bir tane kulübe tarzı bir şey değil mi arkadaşlar? Bir de tarzımız olsun. Arkadaşlar bir de şu hani YouTube işi var ya. Abone olmayınca hani ben hani öyle pek YouTube videosu izlemem. Hani abone olmayınca hani mesela bir tane YouTuber'a abone olmuyorum. Ama o YouTuber'ın bana videoları gözüküyor. Mesela geçenlerde böyle bir tane yabancının videosu geldi. Hani böyle ne bileyim böyle bisikletli falan. Yani ona da şaşırdım. Yani şu YouTuber'ın şu yaptığı hani çok ayıp. Mesela şimdi de Orhan Tumarken geldi. Ayrıca şeyde videolarını seviyorum aynen. Yani izliyorum da. Yani takipçisiyim de. Hani ne diyeyim. Ama abone değilim. Yok ya. Abone miyim, abone değil miyim?
Hop hop tamam. Evet arkadaşlar, şu anda bence bitsin video. Hemen gidelim şu odunla da bir şey yapalım. Koyunlar zaten burada. Al işte ya, yine düşürdüm. Evet, şu anda bayağı bir tamam. Aynen ya, şu kadar da kalsın. Tamam, şimdi hemen bir tane kapı. Kapı şöyle yapılıyordu herhalde. Tamam. Kapımızı da yaptık. Tamam, hemen şimdi hemen hemen gece oluyor. Hemen kulübemizi yapalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Bu arada sizi görüyorum. Hemen videodan çıkanlar. Videomu izliyorsunuz, gülüyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Hemen abone olup like atarsanız daha da çok sevinirim. Arkadaşlar, bunu da buradan belirteyim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye 7 yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradan şöyle mi? Aynen. 7 şöyle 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 ortaya bir tane kapı. Evet, kulübemizi yapıyoruz. Şuraya şu anda kum. Ha, şurada gördüm. Kumu diğer bölüm yaparım. Evet, şu anda bayağı hani kulübemiz bayağı güzel oldu bence. Sizce arkadaşlar?
Şuradaki 35'liği çıkardım. Arkadaşlar şu anda cam yeri açmıyorum ama açacağım. Cam niye yeri açmadın şalak falan demeyin yani. Hop. Tamam. Arkadaşlar bu arada 1000 görüntülenme olmuşum. 1000 görüntülenme olmuştum. 1400 falan olmuşum. Bunun için size çok çok teşekkür ederim. Evet ve bitti. Aa yok, daha çatı olacak. Yerleri de kapatarım. Dur ya, bende kürek yok muydu? Niye boşuna uğraşıyorum? Ama 4 tane şey var. Olsun yani. 3. Arkadaşlar evet, artık bizim arkadaşımız var. Domuz arkadaşımız. Arkadaşlar videomuz da bitsin burada. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen eve de bir meşale yapayım. Hatta şöyle toprakla kapatayım ki hani örümcekler falan gelmesin. Evet şöyle. Hemen ocağımı falan koyalım. Bir tane de şuraya. Çıkar mı? Çıkar mı? Çıkacak mı? Çıkacak mı? Çıkacak mı? Çıkacak mı? Hadi çıksın. Çıktı. Tamamdır.
Ben senden kopabilir miyim sanki?
Arkadaşlar bu videomuzda için bu kadar. Bay bay.